İyi akşamlar dostlar. 19 Aralık 2024. İki tane halka arzımız vardı. Dün bir tanesi arkadaşlar gitmişti, tavanı bozmuştu ama yine tavan kapatmıştı. SMRV arkadaşlar, Sümer Varlık. Ve bugün de zaten tavan olamadı ama artı kapatmayı da becerdi. Onu da söyleyelim. Şu ana kadar %12 kar bıraktı gözüküyor Sümer Varlık arkadaşlar. O da 24 lira 64 kuruştan kapattı. Tavanda bekleyen lot sayısı yok arkadaşlar. İkinci günde toplam halka arz lotun iki katından fazla bir el değiştirme oranı var. Onu da söyleyelim. Ciddi bir rakam. İlk iki günde de arkadaşlar yaklaşık 3 katı, yani neredeyse halka arzı 3'e katladılar gibi gözüküyor el değiştiren lot sayısı. Peki Çağdaş Cam'a baktığımız zaman ne gözüküyor arkadaşlar? Öğleleyin ufak ufak biraz sinyaller almıştık. Durum açıkçası çok iç açıcı değil arkadaşlar ama tabii tavan olmayacak anlamına gelmiyor. Onu da söyleyelim. Şimdi buradan baktığımız zaman 42 milyon halka arza başladı. Üçüncü gün tavanımız devam ediyor. %33 kazancımız oldu. Toplam satılan lot sayısı arkadaşlar halka arzın %25'i kadar, yani 10 milyon lot el değiştirdi. Öyle diyelim. Satılan lot, el değiştiren lot aynı şey aslında da. 10 milyon 838 bin arkadaşlar lot el değiştirdi. Bizim için burada baktığımız zaman arkadaşlar %10'un, yani 42 milyonun %10'un üzerine olması, yani 4 milyon 200'ün üzerine olması bizim için sıkıntıydı. Şu anda 10 milyon %25'e denk gelmiş. Bu bizim için biraz sıkıntılı bir durum. Tavanda bekleyen lot sayısının %10'un altına düşmemesi lazımdı ki öğleleyin bu 10 milyon adetti. Şu anda 4 milyon 200 bin adetin altına düşmüş. 4 milyon 154 bin adet arkadaşlar. Bu da bizim için sıkıntı. Yani ne diyorduk? Bir toplam satılan lot sayısı, elde değiştiren lot sayısı %10'un altına üstüne çıkmaması lazım. %25 olarak üstüne çıkmış. Tavanda bekleyen lot sayısı da arkadaşlar halka arzın lot sayısının %10'un altına düşmemesi lazım ki o da 4 milyon 200 bin altına düşmüş. 4 milyon 154 bin olarak karşımıza çıkıyor. İşlem hacmi de arkadaşlar bugün oldukça fazla. Dünkünün yaklaşık 15-16 katı gibi gözüküyor. Pardon, 12-13 katı gibi gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.